Sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize merhaba. Çok ara verdik. Gerçekten çok ara verdik. Niye ara verdik? Önce onu söyleyeyim. Hafta sonu oğlum Rudi'nin, Rudin Ali'nin e, sünnet yemeği vardı. Çok böyle e, tek başına koşturunca davetiyeleri hazırla, insanlara dağıt, salonla ilgilen, başka şeylerle ilgilen derken e, geçen hafta darmadağın olduk. Tabii hafta sonu daha da darmadağın olduk. E, sevgili Rudi'nin sünnet yemeğini gerçekleştirdik. Bir iki kare paylaşacağım sizinle. E, fotoğraflar tam elimize gelmediği için önce onu söyleyeyim. Önümüzdeki hafta e, fotoğraflardan da paylaşacağım. Tabii bu arada konu başlığımızı hemen söyleyeyim sevgili arkadaşlar. İki yüzlü ve korkaksınız. Hepsine birden yalancısınız diyebiliriz. Hem de binlerce kez. Neden anlatacağız. Ali Koç neden seçildi? Bilindik yöntemleri kullanırsanız herkes kazanabilir mi? Bunu konuşacağız. Ali Koç'un kazanacağı ile ilgili olarak zaten kendi öngörümüzü, yorumumuzu, analizimizi yapmıştık daha önce. İzleyenler vardır, biliyorlar. Ee, Onur burada, Göktuğ Ahmet Kaya'dan söyleyerek gelmiş. Mahsun Kaplan, e, e, çok teşekkür ediyorum. Göktuğ Mustafa Arıkan, iyi ki varsın. E, Sema Durmuş, şu an gerçekleri söyleyen tek gazetecisiniz. <laughs> Öyle mi olup olmadığımı bilmiyorum ama sadece yüreğimden ve aklımdan geçenleri söylüyorum. İnanın e, herhangi bir şey yapmadan, baskılama yapmadan, ha bir takım şeylere baskılama yapıyorum. O da dava açılabilecek konularda yutkunuyorum. Ama iktidar ve muhalefetle ilgili eleştirilerim konusunda çok net söylüyorum. Hep söylediğimde bir şey var. Hiçbir gazeteci, hiçbir siyasetçinin, hiçbir siyasi partinin P R'cısı olmamalı. Ama ne yazık ki Türkiye'deki en bilindik gazetecilere kadar söylüyorum, en bilindik gazetelere kadar ve medya kuruluşlarına kadar birer P R'cılar, P R'cı olarak çalıştıklarının altını çizebilirim. Ee, şu an gerçekleri söyleyen şu Sema'yı da vereyim alta. Ee, bazı gazeteciler mış gibi yapıyorlar. Her halleriyle anlaşılıyor. Siyasetçiler de aynıymış gibi, muhalefetmiş gibi yapanlar var. Ne olacak bu ülkenin hali? Sevgili arkadaşlar, dert etmeyin. Olması gereken yere gidecek. Nereye gideceğini konuşacağız biraz sonra. Esenlikler e, dilemiş. Çok teşekkür ediyorum. İrfan Bakışkan, Aydan sekizinci gelmiş. Şebnem diyor ki valla şarlatan doktorların yayınınıza çıkıp yalan ve saçma bilgiler konuşmasına izin verdiğinizden beri kalan inanırlığınızı ve saygınlığınızı da kaybettiniz. Şebnem Hanım, Önce şunu söylemek istiyorum. Şarlatan diye gördükleriniz, yani eğer siz Oytun Hoca'yı bir şarlatan olarak görüyorsanız tüm klasik düşüncelerinizi sorgulamanızı öneririm. Nedeni şuradan dolayı, şuradan dolayı. Çünkü siyasette de, sosyolojide de, tarihte de, tıpta da bildiğiniz üniversitelerdeki tüm disiplinler, disiplinler de dahil olmak üzere. Hiç unutmam, hemen iki nokta koyarak. Ee, yüksek lisansta okurken e, bir hoca yaklaşık yetmişli yaşlarda ilk defa dersimize geldi. E, kamu hukukunu tartışıyoruz. Kamu hukukunu ve uluslararası hukuk konusunda kamu hukukunu tartışırken düşüncelerimi söyledim. Hocaya itiraz ettim. Dedim ki ya böyle diyorsunuz ama böyle de bakılabilir mi diyor. Aman Allah'ım. Hoca ortalığı birbirine kattı. Sen kim oluyorsun? Benim şeyime nasıl e, karşı e, düşünce söyleyebilirsin? E, ben benim hocam kim biliyor musun? Yani ka, hoca en az en az söylüyorum yetmiş beş yaşında, bakın çok net söylüyorum. Ve bana e, işte hocasının kim olduğunu, nerelerde ders verdiğini, hangi okullarda, üniversitelerde olduğunu, hocam dedim durun ya, niye bir şey yapıyorsunuz? Yani normal bir düşüncemi e, ifade ettim. Sonra döndü bana dedi ki siz dedi avukat mısınız, hukukçu musunuz dedi. Hayır değilim dedim. Yani tartışmamız öyle devam etti. Sonra sustum çünkü başka bir yere gidiyordu tartışma. Sevgili arkadaşlar, bu disiplinlerde farklı bir düşünceyi dile getirmek, farklı bir görüşü dile getirmek o kadar zor bir şey ki siz bilimi nasıl bir şey zannediyorsunuz ki? Bilim dediğiniz aslında statükoya karşı farklı bir şey söyleyen herkes zamanında linç edilmiş. Ve çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bunu sadece tıp olarak bakmayın. Yani üniversitelerdeki tüm disiplinler, ekonomiden tutun her şeyine kadar böyle bakın. Farklı olmak kolay değil. Ve Oytun Hoca'ya şarlatan diyorsanız kendi düşüncelerinizi bir gözden geçirin. Ki, ki bugün onu da konuşacağım. Oytun Hoca ile ve benim benle yaptığı programdan dolayı linç eden doçentler var. Niye? Kendi çünkü beyaz Türk çünkü. Pavyonlu. Çünkü Oytun Hoca aşağıdan geliyor. Aşağıdan geliyor. Bu kadar net söylüyorum size. Aynısı Bilgehan Bilge için de geçerli. Yani niye şarlatan oluyor? Yani ne yapıyor? Hacimat mı yapıyor? Yani niye bu düşünceyi söylüyorsunuz? Yani bilim tartışılamayacak konu. Aynı siyasetçiler de aynısını yapıyorlar. Farkınız ne ki? Farkımız ne ki bizim? Aksine aykırı düşünceleri söylemek şarlatanlık değildir. Aykırı düşünceleri söylemek teröristlik değildir. Aykırı düşünceleri ve farklı düşünceleri söylemek Çıkar birileri bilimsel bir yöntemlerle derler ki hayır Oytun Hoca yanlış söylüyorsun. Oytun Hoca, sevgili e, izleyicimiz Şebnem Hanım, Oytun Hoca çok net bir şekilde konuştuğu her şeyi bir bilimsel görüşten yola çıkarak <clears throat> elindeki yaptığı deneyler sonucu açıklayarak yapıyor. Ve doğ <clears throat> Bundan dolayı inandırıcılığımı kaybedeceksem ne diyeyim yani? Bir de bir başka bir olay. Ben konuk aldığım zaman yayınlarıma, konuklarımın tüm düşüncelerine katıldığım anlamına gelmiyor. Farklılıklarıyla sizi buluşturmaya çalışıyorum. Ha o yayını beğenmeyebilirsiniz. Başka bir yayını izlersiniz. Yani burayı şöyle düşünün. Ya burası bir siyasi görüşün ya da bir disiplinin şeyi değil ki. Söyleyin. E, borazanı değil ki. Ben önce bu kanal benim kanalım. Benim kanalım. Yani sizlerden gelenler olduğu zaman konuklara ulaşabilirsem onları da davet ediyorum. Farklı konuları, e, konukları işlemeye çalışıyorum. Yani buraya bir zenginlik katmaya çalışıyorum sevgili izleyiciler. Yani öyle değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi konuklarımı izlemezsiniz. O konukları izlemeyip es geçersiniz ve dönersiniz. Bizim yayınları izlersiniz. Bir şey kaybetmiş olmazsınız. Ee, harika söylemişsin. Almanya'ya ya sövdüler sonra Alman aşısı kullandılar demiş. Ee, başka dekanından profesörüne adamlar askeri kas sistemi gibi dizilmiş bilim yaptığını iddia ediyor bizim. Sevgili arkadaşlar, buna o kadar katılıyorum ki inanın bir kas yapı oluşturulmuş üniversitelerde dahil, siyaset de böyle, hayatın her alanı. O kastı parçalamak atomu parçalamaktan zor. Yani bir sistemi değiştirmek aslında kastı değiştirmek de, ama kolay bir şey değil sevgili arkadaşlar. Kolay bir şey değil. En tepeden en aşağıya kadar. Hatta onun etrafında militanlaşmış insanlarla beraber tartışıyor ve konuşuyoruz. Ama siyasetin değişmesini istiyoruz. Kasta yönelik itirazlar yaptığımızda da başka bir şey yapıyor. Canan diyor ki yüzde doksan bilim değil Oytun'un. İyi olabilir. O da size ait. Tabii ki. Ne güzel. Canan. Ali abi Sadık Usta'yla da... Va, arkadaşlar felsefe programı da yapmak istiyorum ama felsefe programı izlenmiyor ya. İzlenmiyor. Bu topraklarda felsefe olsa bu kadar kıraç olmazdı bu topraklar. Bilimi de kıraç olmazdı. Şimdi bu bilim adamları var ya, bakın bakın bilim adamları yılda kaç makale yayınlıyorlar. Kaç bilimsel şey e, makaleleri var, araştırmaları var. Kaç üniversitemiz var? Yüzlerce üniversitemiz var. O konuşuyor ya bu, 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 bu diye. Kaç tane makalem var diye sorsana. Oytun Hoca'ya sorun bakın kaç makale yayınlıyor. Bilimsel makale yayınlıyor ve uluslararası alanda o yayınladığı makaleler tartışılıyor. Bizdekilerin hepsi birbirinden aşırma sevgili arkadaşlar.
Ve bakalım başka mı? Kaçırmış olmayayım. Ben de öyle düşünüyorum Ümit. Ee, Oytun Hoca, arkadaşlar Oytun Hoca'nın her söylediği de mutlak doğru değil. Allah'ın kelamı değil. O da tartışılabilir. Şimdi Oytun Hoca'yı Twitter'da linç eden e, doktora, e, doçente, bilim adamına çağrıda bulunacağım hocaya. Oytun Hoca ile programda tartışır mısınız diye. Bakalım ne diyecek. Bekleyeceğim yani. Göndereceğim. Yoğunluktan dolayı yapamadım sevgili arkadaşlar. Diyor ki Oytun'a kıl oluyorum. O yüzden izlemiyorum ama Erkan Türükten'i izliyorum. Al. Şimdi Erkan Türükten'i izliyor e, Ahmet ama Oytun'a kıl oluyor. E, tezlerine zerre katılmasam da keyifli oluyor. Küresel efendileri keyifli anlatıyor demiş. O da farklı bir şey. Bilim <laughs> bak bu buna imza atarım arkadaşlar. Buna buna gerçekten imza atarım. Bilimi din gibi görenler var. Arkadaşlar bilim değişken bir şeydir. Mutlak değildir. Kur'an-ı Kerim değildir, İncil değildir, hadis değildir, ayet değildir. O bilim bir başkası, yani bilimsel bir görüş bir başkası ortaya çıkıncaya kadar doğru kabul ediliyor. Ama bir gün öyle biri onu böyle paramparçalıyor, pat o onlarca yıldır bildiğiniz, doğru diye bildiğiniz, iman ettiğiniz bilgi çöp. Çöp. Şimdi gelelim konularımıza. Biz düğünden bir şey verecektik size, paylaşacaktık. Ee, sevgili arkadaşlar. Dürüst fikirleri susturmak için yalancılara yüksek unvanlar verdiler demiş. Şimdi bu, hemen şu alt başlığı da alayım. Benim e, çocuklar sevgili arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim, kendimi de şöyle e, sizinle öncelikle. E, buradan da Sedat Peker'e çok teşekkür ediyorum nezaketi için. E, ve unutmadığı için de e, kendisine ayrıca teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi geleceğiz konuya. Yayın dondu mu? Nasıl dondu? İzak Pati donamaz. Kendimi ekrandan aldım sadece.
Cüneyt Toprak da güzel söylemiş. Herkese aynı anda yaranmak için değil arkadaşlar. Düşünceler birilerine yaranmak için söylenmez. Öyle düşündüğüm için söylüyorum. Öyle yüreğimden geldiği için e, konuşuyorum. Bilim adamlarıyla bilim adamlarına. <laughs> Bilim adamlarıyla bilim. Ya harikasın, çok iyisin. Yanaklarından öpüyorum. Harikasın, çok güzeldi. Ee, e, felsefe izlenmiyor demek çoğunluğun hükümranlığı demektir. üç beş karşısında bakmadan yayın yapmak yapıyoruz arkadaşlar. Ee, kim yazan arkadaşımız? Akın Benhur. Yazıyoruz, o da yapıyoruz. Ee, kaç kişinin izlediğinin de önemi yok. Ee, dediğiniz doğru ama sadece gerçekten izlenmiyor. Ve felsefe programları yapalım dediler. Felsefe programları yaptık. Geçen gün bir program yaptık. Hayatımızın en düşük programlarından bir tanesiydi. yüz kişiyi geçmedi izlenme oranı. Olsun. O da arşivde bulundu. Problem değil. Ee, e, abi programdan sonra Sedat Peker'e gıcık olan kel arkadaş seni ararsa şaşırmam. <laughs> O beni zaten aradı sevgili arkadaşlar. Hem de felaket aradı. Hatırlayacaksınız Habertürk'teki programda fe, e, falan. E,